Hizmetlerimiz e, P V C sektörü, ahşap sektörü ve çelik kapı sektörü olmak üzere üç ayrı ana grupta toplanmaktadır. E, P V C imalatı e, mevcuttur. Çelik kapı bayiliğimiz ve ahşap kapı bayiliğimiz vardır. Zamanında teslim, e, müşteri memnuniyeti ve e, ekip olarak da e, daha güvenli hizmet yaptığımız için müşteri memnuniyeti bu yönde bizi en öne çıkarmaktadır. İmalatlarımızı e, müşteriden aldığımız, almış olduğumuz tekliflere göre hazırlayarak burada imalata al, alıyoruz ve o, o imalat aşamasından sonra da montajını yapıp müşteriye teslim ediyoruz işleri. Yozgat bölgesinde e, aşağı yukarı bütün ilçelere ve çevre illere hizmet veriyoruz. Ahşap kapı, P V C ve çelik kapı olmak üzere üç ana grupta. Teslim süremiz işi aldıktan sonraki sürede on beş gün iş gününde teslim süremiz mevcuttur. Ve bu süre zarfında imalatını yapıp montajını yapıp teslim ediyoruz müşterilere. Müşteri memnuniyeti bizim için en ön plandadır. Gün, günlük imalat kapasitemiz, deneyimli ve kalifiyeli elemanlarımızla yapmış olduğumuz imalatlarımızda e, günde aşağı yukarı e, doksan yüz parça e, P V C kapı pencere imalatı yapıyoruz. Bu sektöre iki bin yedi yılında girdik. P V C sektörüne. Daha önce ahşap imalatı mevcuttu bizde baba mesleği olarak. Ve işin e, çevrenin mevcut e, konjonktörün getirmiş olduğu işlerden dolayı P V C sektörüne girdik iki bin yedi yılında ve iki bin yedi yılından bu tarafa da mevcut devam ediyoruz. Müşteri memnuniyeti, e, gününde ve zamanında teslim bizim için en ön plandadır. E, para kazanmak değil, müşteri kazanmak bizim ana prensibimiz. Fiyat, e, bizim bu sektörde fiyatlandırmalar genelde e, bahis olduğumuz firmanın vermiş olduğu e, mala göre fiyatlandırılır. E, bu zamanda da biraz e, hareketlilik çok olduğu için fiyatlar sürekli değişme, değişmektedir. Siparişler e, müşterinin bize ulaşıp e, bizden hizmet istedikten sonraki sürede gidip ölçüsünü alıp e, burada imalata verip imalattan e, Montaj e, yapmak üzere on beş gün iş günü içerisinde montajımızı yapıp teslim ettikten sonraki sürede e, imalatımızı yapıyoruz. Ve bu müşterinin bize ulaşması için de gerekli olan e, sosyal medya, medya ağımız Facebook'tan Kartallar Pvc Ahşap Doğrama Mobilya, Instagram'dan da Kartallar Ahşap Pvc Doğrama Mobilya olmak üzere e, ulaşabilirler. Yılların vermiş olduğu deneyimle aşağı yukarı on beş kişilik kadroyla ve e, en modern makinalarla en güzel hizmeti sunmanın e, gururunu yaşıyoruz bu sektörde.